Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz Mini Kent'e hoş geldiniz. Evet, bugün acaba neler yaptınız? Bugün nasılsınız? Üzgün müsünüz? Yoksa çok sevinçli misiniz? Yoksa canınız mı sıkılıyor? Ya da belki de karnınız da acıkmış olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasılsınız ama ben çok keyifliyim, çok iyiyim ve gerçekten de bugün çok güzel karnımı da doyurdum. Lıkır lıkır sütümü de içtim ve çok güzel sağlıklı bir meyve yedim arkadaşlar. Ve yediğim meyvenin adı da yeşil elma. Evet, çok seviyorum ve çok sağlıklı, biliyor musunuz? Ve bütün bunları yaptıktan sonra da dedim ki bugün acaba arkadaşlarımla birlikte ne yapsam diye düşündüm. Ve bakın sizler için güzel bir şey hazırladım. Gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar küçük küçük toz, yani böyle tuz gibi de duruyor aslında, renkli renkli taşlar ama çok küçük şekilde. Ve biz bu taşlarla arkadaşlar kavanozlarımızı güzel bir şekilde süsleyeceğiz. Hadi yapalım o zaman. Çok güzel iki tane kavanoz süsleyelim. Bakalım nasıl gözükecek. Hatta siz bunu süsledikten sonra birine hediye bile edebilirsiniz. Ya da evinizin en güzel köşesine koyabilirsiniz. Herkes geldiğinde, "Aa, bu ne kadar güzel olmuş, bunu sen mi yaptın?" diye belki sorabilirler. Hadi o zaman şimdi gördüğünüz gibi bu minik taşları, süslü renkli taşları şu kavanozun içine güzel şekilli bir şekilde yapacağız. Nasıl oldu? Şekilli bir şekilde. O zaman yeşille başlamak istiyorum. Hem de o kadar kolay yapabiliriz ki arkadaşlar. Bakın çok kolay. Sırayla renklerimizi koya koya gideceğiz. Evet. İlk önce yeşille başladım. Ve arkadaşlar bakın bu pembe taşlar biraz daha büyük gözüküyor. Şimdi bu taşlardan da biraz eklemek istiyorum. Yeşilin üzerine hemen pembe taşlarımı ekliyorum.
Evet, ikinci katı oluşturdum şu anda. Görebiliyor musunuz? Bakın, ikinci kat. Yeşil biraz az oldu galiba. Ama olsun, devam ediyoruz. Şimdi de turuncu rengimle devam ediyorum. Ve arkadaşlar biliyor musunuz? Bu taşların her renginden bulabilirsiniz. Siz kendiniz daha çok hangi renkleri seviyorsunuz bilmiyorum. Ama gerçekten de istediğiniz renklerle kavanozları süsleyebilirsiniz. Şimdi turuncuyu da bir güzel yerleştirdim. Ve sırada sarı rengimiz var. Çok güzel gözüküyor. Evet, parlak taşlarımız. Hemen sarı renkten de şöyle koyalım. Ve biliyor musunuz arkadaşlar, bu kavanozun içinde değişik şekiller de yapılabilir. Ben şu anda sadece sırayla koyuyorum. O zaman dümdüz gözüküyor. Evet, sarıyı da koyduk. Şimdi biraz daha koyalım. Ve tekrar yeşil ve daha sonra da ikinci kavanozumuza geçeceğim. Evet, en altta yeşil, sonra pembe, sonra turuncu, sonra sarı ve tekrar yeşille bitirdik. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi ikinci kavanozumuzu biraz daha farklı bir şekil yapacağız. Yani şöyle gösteriyorum. Önce bu sefer pembeyle başlayacağım. Benim üstümdeki gibi pembe renkle. Tabii bu daha açık. Bakın, ben şimdi kavanozu böyle yatay bıraktım. Çünkü biraz ondan, biraz da sarı koyalım. Bakın nasıl olacak şimdi. Zikzak bir desen yapıyorum. İki renkli, iki renkli yapıyorum şimdi de. Ve tam ortaya da yeşil dolduracağım. Evet, tam yeşille ortayı doldurdum.
Ve yine şekil yapacağım. Bakın şimdi biraz daha farklı oldu. Şimdi yine şekil yapacağım. Bu sefer de turuncu alalım biraz. Yine yatay bırakıyorum kavanozu. Evet, bu sefer turuncudan daha fazla koydum. Şimdi de yine sarıyla dolduruyorum. Evet, devam ediyoruz. Bakın yatay koydum. Doldurmaya devam. Bakın bu kavanozum şekilli oldu gördüğünüz gibi. Çünkü siz nasıl şekil verirseniz kavanoz da o şekilde doluyor ve duruyor. Ve arkadaşlar sarının da hepsini dökelim. Ve bu kavanozumuzda gördüğünüz gibi tam ağzına kadar doldu. Bakın birinin şekli biraz daha farklı. Diğerini sadece düz şekilde koyduk. Bunu da koyalım. En azından kumlarımızı tamamlamış olalım. Bu dümdüz oldu. Diğeri ise şekilli. Bakın bu dümdüz. Bu gördüğünüz gibi aralarda farklı farklı şekilli ve süslü oldu arkadaşlar. Evet, bunu da koyup artık kavanozu kapatabilirim. Ve gördüğünüz gibi kaselerimde hiç kum, taşlar kalmadı. Hemen kapatıyoruz. Ve arkadaşlar gerçekten o kadar ince ki bana tuzu andırıyor gerçekten de. Ve biliyorsunuz bununla ilgili de kutsal kitapta hikayemiz var. İsa Mesih öğrencilerine ve halka diyor ki tuz ve ışık olun. Tuz ve ışık olmak ne demek acaba? Birazdan bunun hakkında konuşacağız. Bir de tuz deneyi yapacağız arkadaşlar. Ama çizgi filmden hemen sonra. Birazdan görüşürüz.
Five cute fruits jumping on the bed.
Apple fell off and bumped his head. Pumpkin called the doctor and the doctor said, "Abracadabra, now you're red." Four cute fruits jumping on the bed. Orange fell off and bumped his head. Pumpkin called the doctor who came with a syringe. Abracadabra, now you're orange. Three cute fruits jumping on the bed. Banana fell off and bumped his head. Pumpkin called the doctor who said hello. Abracadabra, now you're yellow. Two cute fruits jumping on the bed. Pear fell off and bumped his head. Pumpkin called the doctor and the doctor screamed, "Abracadabra, now you're green." One cute fruit jumping on the bed. Grape fell off and bumped his head. Pumpkin called the doctor who came with a pill. Abracadabra, now you're purple. No cute fruits jumping on the bed. None fell off and bumped their heads. Pumpkin called the doctor and the doctor said, "Put those cute fruits back in the bed."
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün tuz ve ışıktan bahsedeceğim. Yani İsa Mesih öğrencilerine ve onun yakınında duran insanlara bu konudan bahsetmişti. Yani tuz ve ışık olmak ne demek acaba? Mesela tuzu düşünelim. Tuz yemeklerimizde olmazsa eğer hiç tadı olmaz, değil mi? Mesela en sevdiğiniz makarnanın böyle hiç tuzu olmazsa, yerken hiç ağzınıza bir tat gelmezse çok kötü olur, değil mi arkadaşlar? Demek ki tuz önemli bir şey. Yani tuz tat veren bir şey. O zaman demek ki bizim de böyle birbirimize karşı Tatlı davranmamız gerekiyor, iyi davranmamız gerekiyor anlamına geliyor. Yani İsa Mesih tuzdan bahsederken bizim yapacaklarımızdan bahsediyor aslında. Yani ben arkadaşımla iyi anlaşırsam bu çok güzel bir şey. O zaman ne yapmalıyım? Arkadaşım benim evime ziyarete geldiğinde onunla en sevdiğim oyuncaklarımı paylaşabilirim. Ya da en çok sevdiğim boyalarımı paylaşabilirim. Ben bunu yaptığım zaman bu İsa Mesih'in çok hoşuna gidecek ve arkadaşının da hoşuna gidecek. O zaman bu çok güzel bir davranış. Demek ki tuzu anımsatıyor. Bir de İsa Mesih ışık olmaktan bahsetti. Mesela ışık olmak ne demek acaba? Karanlıkta hiçbir yeri göremeyiz değil mi arkadaşlar? Her yer karanlık olursa hiçbir şey göremeyiz. Ya da akşamları evde otururken ışığımız olmazsa hiçbir şeyi rahat bir şekilde yapamayız. O zaman demek ki ışık da çok önemli bir şey. Evet, bizim için ışık çok önemli bir şey. Peki İsa Mesih ışık olun derken acaba ne demek istedi bizim için? Aynı şekilde tuza benzeyen bizim diğer insanlara örnek olmamızdan bahsediyor. Yani birbirimize yardım etmek çok önemli bir şey. Biz birbirimize yardım ettiğimiz zaman o zaman insanlar bunu görüyor ve sen ona yardım ettiğin için çok hoşuna gidiyor. İşte bu da ışık olmak demek arkadaşlar. Ve annenize babanıza yardım ettiğiniz zaman da bu çok önemli ve anne babanıza itaat ettiğiniz zaman da bu da çok önemli bir şey. İşte o zaman biz başkalarına iyi örnek olabiliriz. İşte İsa Mesih de tuz ve ışık olmalısınız dediği zaman bundan bahsediyordu arkadaşlar. Hadi o zaman gelin tuz deneyimizi de yapalım. Bugünkü konumuzun üzerine tuz ve ışık olmaktı konu. O zaman biz de tuz deneyi yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi tuzlu suyu resme çizdim ki önceden kurusun diye. Şu anda tam belli olmuyor ama kar tanesi şekli bu. Evet, şimdi kar şekli. Şimdi kurudu bu arkadaşlarım. Ben siyahın üzerinde bir denemek istiyorum. Yine bu siyahın üzerine tuz deneyi yapacağız. O da şöyle oluyor.
Birazcık, yani bir yemek kaşığı tuzu kasemize dökeceğiz. Sonra da yine bir yemek kaşığı biraz sıcak su ekleyeceğiz. Tabii bunu siz yapmamanız lazım. Büyükleriniz. Ve sonra da fırçamızla istediğimiz resmi çizebiliriz. Çizdikten sonra kuruduğu zaman hangi şekli çizdiyseniz o şekli görebilirsiniz. Ben de şimdi buraya yine ne çizsem acaba? Bir kalp çizeyim. Bakalım nasıl gözükecek arkadaşlar kuruduğu zaman. Evet, birazcık tuzu da fazla almanız gerekiyor fırçaya. Bakın. Sonra bu kuruyacak. Kuruduğu zaman tuzun şekli ortaya çıkacak. Evet. Güzelce çiziyoruz. Bakın buradaki kar tanesi de birazcık belki üzerinden geçmek lazım. Daha belirgin olsun diye. Evet, çizdiğimiz bu şekil kuruduğu zaman böyle gözükecek. Tuz kuruduğu zaman sizin çizmiş olduğunuz şekli gösterecek. Evet. Kalbimizi de çizdik. Ve tam ortasına bir de haç yapalım. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet arkadaşlar, işte bu kuruduğu zaman çok güzel bir şekil olacak. Bakalım, ben birazcık tuzu da fazla aldım. Şöyle. Evet, bu kuruduğu zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tuz şeklini oluşturacak. Bakın şunu da anlamanız için biraz kenarlarını şöyle çizebilirim. Bakın bu aslında bir kar tanesi. Bir kar tanesinin resmi. Şöyle çizersem daha iyi anlayacaksınız.
Evet, bunlar da tuzlarla beraber biraz çizmek zor oluyor tabii ki. Ama bu bir deney arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuzu sulandırıp güzel resimler çizebilirsiniz. İstediğiniz resimleri çizebilirsiniz. Evet, ben de biraz yamuk çizdim galiba. Evet, şimdi tamamlamış olduk. Arkadaşlar şöyle. Bakın kuruduğu zaman işte tuz böyle gözüküyor tam olarak. İşte siyahın üzerine de yaptım ki çabuk gözüksün diye. Evet, siz de bunu mutlaka evde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir deney tuzdan. Hem böylelikle de aklınıza tuz ve ışık olmam gerek sözü gelebilir. O zaman güzel bir ilahi söyleyelim. Hareketli bir ilahi. Hozanna ilahisini. Hadi o zaman birlikte bildiğiniz bu ilahiyi söyleyelim. Hatta dans bile edebilirsiniz. Şimdi bu ilahide diyor ki: Hozanna, Hozanna göklerdekine, ismini yükseltiriz. Kalbimiz hamdla dolu, yüceltilsin Rab Allah'ımız, Hozanna göklerdekine. Hadi arkadaşlar. Hozanna, Hozanna, Hozanna göklerdekine. Hozanna, Hozanna, Hozanna göklerdekine. İsmini yükseltiriz, kalbimiz hamdla dolu. Yüceltilsin Rab Allah'ımız, Hozanna göklerdekine. Görkem, görkem, görkem krallar kralına. Görkem, görkem, görkem krallar kralına. İsmini yükseltiriz, kalbimiz hamdla dolu.
Yüceltilsin Rab Allah'ımız, görkem krallar kralına. Evet, görkem krallar krallarına, kralına diyoruz arkadaşlar. Çok güzel ve hareketli bir ilahiydi bu da. Evet ve aynı zamanda arkadaşlar süremizin de sonuna geldik. Ama yine bugün çok eğlendik değil mi? Ve merak etmiyorsunuz, her zaman etkinlikler ve Tanrı sözüyle burada olmaya devam ediyorum. Ve arkadaşlarım, Mini Kent'i izlemeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel. Gel, gel, gel.
İsa, Petrus'un evine geldiğinde onun kaynanasının ateşler içinde yattığını gördü. Eline dokununca kadının ateşi düştü. Kadın kalkıp İsa'ya hizmet etmeye başladı. Akşam olunca birçok cinliyi kendisine getirdiler. İsa onlardaki kötü ruhları tek sözle kovdu, hastaların hepsini iyileştirdi. Bu, Peygamber Yeşaya aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelsin diye oldu. Zayıflıklarımızı O kaldırdı, hastalıklarımızı O üstlendi. İsa çevresindeki kalabalığı görünce gölün karşı yakasına geçilmesini buyurdu. O sırada din bilginlerinden biri ona yaklaşıp, "Öğretmenim," dedi, "nereye gidersen senin ardından geleceğim." İsa ona, "Tilkilerin ini, kuşların yuvası var ama insanoğlunun başını yaslayacak bir yeri yok," dedi. Başka bir öğrencisi İsa'ya, "Ya Rab, izin ver önce gidip babamı gömeyim," dedi. İsa ona, "Ardımdan gel," dedi. "Bırak ölüleri, kendi ölülerini kendileri gömsün."
İsa tekneye binince ardından öğrencileri de bindi. Gölde ansızın büyük bir fırtına koptu. Öyle ki dalgalar teknenin üzerinden aşıyordu. İsa bu arada uyuyordu. Öğrenciler gidip onu uyandırarak, "Ya Rab, kurtar bizi, yoksa öleceğiz," dediler. İsa, "Neden korkuyorsunuz ey kıt imanlılar?" dedi. Sonra kalkıp rüzgarı ve gölü azarladı. Ortalık süt liman oldu. Hepsi hayret içinde kaldı. "Bu nasıl bir adam ki rüzgar da göl de onun sözünü dinliyor," dediler.